Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem gelişmesiyle karşınızdayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Anamur'da deprem meydana geldiği ifade edildi. Mersin'de, Anamur'da deprem meydana geldiği dile getirildi yapılan açıklamalarda. Maalesef Mersin'de 4.1 şiddetinde deprem meydana geldiği dile getirilirken depremin ise yerin 6,5 kilometre derinliğinde gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Mersin'de, Anamur'da 4.1 şiddetinde deprem meydana geldiği dile getirilmiş durumda AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda. Buradan Mersin'e, Anamur'a, hisseden çevre illere, ilçelere geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Maalesef bilindiği üzere ülkemizde bu denli depremler sıklıkla meydana gelmekte. Bundan dolayı özellikle deprem uzmanları her an her gün bizleri uyarmaktalar. Özellikle kıyı bölgeleri, Akdeniz'in kıyıları, Ege'de, aynı şekilde Marmara'da altı üzerinde deprem yaratabilecek hala da kırılmayan fayların olduğu, bunlardan dolayı bu bölgelerde özellikle daha daha dikkatli olunması, Türkiye genelinde depremlerle alakalı bütün vatandaşlarımızın, herkesin dikkatli olması, depremlerle alakalı alabileceğimiz ne önlem varsa almaya özen gösterelim diyerekten açıklamalar, uyarılar sürekli gelmeye devam etmekte. Ülkemizin deprem ülkesi olmasından kaynaklanan sebeplerden dolayı deprem uzmanları sürekli uyarılarını yenilemeye devam etmekteler. Bundan dolayı da biz de lütfen depremlerle alakalı ne önlem varsa almaya özen gösterelim. Özellikle bu konularla alakalı çocuklarımızı da eğitmeye, deprem anında ne yapılacağı konusunda uyarılar vermeye özen gösterelim. Tekrardan Mersin'e, Anamur'a, hisseden illere, ilçelere geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar.